Yapmam lazım. Adopt Me envanterimde hiçbir pet yok. Pet hiç yok. Arkadaşlar bu nasıl oldu peki? Bilmiyorum. Cidden bilmiyorum nasıl olduğunu arkadaşlar. Ama Adopt Me envanterimde pet yok arkadaşlar. Niye yok? Bilmiyorum. Ama cidden hiçbir petim yok. Bu pet odasını boşu boşuna yapmışım meğerse. Çok sağ ol bu arada kardeşim. Oyuncak balon verdin ama bana gerek yok. Arkadaşlar o zaman petim yoksa hiç Adopt Me çekmeyeceğim artık arkadaşlar yani. Brookhaven'a falan mı başlasam? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani yok. Pet yok. Oyundan çıktım tekrar girdim arkadaşlar. Yine pet yok. Nasıl oldu bilmiyorum. Nasıl oldu ya? Arkadaşlar. Bu arada evime yeni gizliler yaptım. Onu göstereceğim önce. Sonra konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Cidden çok üzgünüm. Arkadaşlar gizli geçit burada. Evet. Böyle karşılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu merdiveni yapmak çok uzun süremi aldı. Daha buraları falan daha yapmadım bu arada. Arkadaşlar buraya film çekme odası yaptım. Bu arada bu kamerayı nasıl yaptığımı söyleyeyim. Arkadaşlar bariyer koydum duvara. Arkadaşlar sonra fog makinesini aldım. Buraya koydum bariyerin üstüne ve bariyeri kaldırınca artık bir kameram var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada hala devam edeyim arkadaşlar. Pet yok. Nasıl yok? Neden yok? Bilmiyorum. Hesabım çalındı mı desem arkadaşlar. Niye sadece petlerimi alsın adam? Niye öbürlerini almasın? Yani niye sadece petlerimi alsın? Onu anlamış değilim arkadaşlar. Cidden. Çok üzgünüm. Artık Adopt Me'yi falan bırakacağım ya. Arkadaşlar Adopt Me falan çekmeyeceğim. Önceden bir Adopt Me kanalıydık. Ama artık farklı farklı videolar çekiyoruz. Ama pet olmamasından değildi bu. Bu kendi kararımızdaydı arkadaşlar. Ama niye öyle olduğunu anlamadım. Cidden yok artık. Pet yok arkadaşlar yani. Petim yok. Çok üzgünüm ya. Neden oldu bilmiyorum hala.
Bildiğiniz pet yok ya. Konuşmak istemiyorum. Neden oldu bilmiyorum yani. Cidden çok üzgünüm. O yüzden intihar ettim gördüğünüz gibi. <coughs> Arkadaşlar bu arada giflere gidelim. Hiç petim yok, yardım edebilir misiniz diyeceğim. Yardım edenlere. Yani çok sağ olun. Var olun. Exit nerede bu arada? Orada arkadaşlar. Cidden çok mutsuzum. Gidiyorum. Oho. Yani çok üzgünüm arkadaşlar. Arkadaşlar ortaya gideceğim. Hiç petim yok diyeceğim. Lütfen yardım edin diyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne diyecekler. Scammer falan derlerse cidden çok üzülürüm yani. Hiç petim yok, bana yardım edebilir misiniz? P Tim yok. Hiç petim yok yazdım arkadaşlar. Bana yardım edebilir misiniz yazacağım. Bana yar ay yar E L B lir bilir ay bilir mi si arkadaşlar bana yardım edebilir misiniz yazdım. Arkadaşlar nasıl oldu hala bilmiyorum. Hiç petim yok yani arkadaşlar. Niye yok anlamadım.
Arkadaşlar bu bir şakaydı. Bu bir şakaydı ve bunu nasıl yaptığımı da öğreteceğim arkadaşlar. Cidden hiçbir petim çalınmadı. Hiçbir petim yok değil yani. Şuna da bir marsh flash falan koyayım. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl legendary pet koyuyor. Hayır. Arkadaşlar siz de bu şekilde arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz. Söylüyorum arkadaşlar. Çünkü bakın petlere geldiğimde artık hepsi var arkadaşlar. Söylüyorum nasıl yaptığımı. Arkadaşlar biliyorsunuz burada Enter Search yazıyor. Buraya arkadaşlar siz de Enter Search 3 nokta koyarsanız arkadaşlar artık sizin de petiniz yok gibi gözükür arkadaşlar. Artık sizin de petiniz yok gibi gözükür. Siz de bu şekilde arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani petlerim var arkadaşlar. Petlerim yok değil. Var. Yani çok iyi oldu. İyi ki çalınmadı petlerim. Çalınsaydı cidden çok üzülürdüm arkadaşlar. Onu da sizle paylaşırdım. Arkadaşlar şuna da bir trade atıyorum. Frost Fury'yi seviyorum çünkü. Trade attım arkadaşlar. Kabul ederse. Heh, kabul etti. Ay bura pet değil. Toys. Pele. Marsh plush and turkey plush and cookie dough plush. Bu arada birini verse vermem. Şey veririm yani. Pardon. Veririm. Snowball verse bile veririm. Frost Fury verse bile veririm. Frost Fury zaten kat be kat veririm de. Arkadaşlar. Decline'a bastı. Ne oldu? Ha, arkadaşlar trading albino bekliyor. Ben albino bet'i severim. Eşim. Sonra ona kardeşim Turkey plush koyuyorum. Veririm. Verir misin sen? Sen verir misin? Vermezsin. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.